Feodal aristokrasi ortadan kaldırıldığı için kral toplumu yönetmek için felsefi eğitimden geçmiş olan aydınlanmış entelektüel olan devlet memurlarına dayandı. Dolayısıyla orada devlet memuru olabilmek için sınavlardan, felsefi ve edebi sınavlardan geçinenler ve bu sınavı kazananlar ancak devlet memuru olabiliyor. Şimdi 8. sonuç. Şimdi bu son derece önemli. Tekrar ediyorum. Çin'de din değil, felsefe önemli olmuştur. Çünkü Çin'de her eğitimli insan felsefeyle ilgileniyordu geçmişte. Bunu birçok felsefe tarihçisi yazıyor. Eski zamanda ilk eğitim felsefe hakkında olurdu. Çin düşüncesinde din hiçbir zaman önemli bir rol oynamadı. Örneğin Çin düşüncesinde yaratılış efsanesi yoktur. Çinliler ahirete, öteki dünyaya, cennete, cehenneme, şeytana, cine inanmazlar. Çin'de dinsel düşünce egemen olmadı. Neden? Çünkü köylüler çok erken bir dönemde feodal aristokrasinin, feodal ağaların ideolojik ve politik, ekonomik köleliğinden kurtuldular. Bir başka deyişle Çin'de halk çok erken bir dönemde feodal topluma son verdi. Bunu anlamak son derece önemli. Bu köylülerin özgürleşmesinde, ideolojik ve politik özgürleşmesine son derece önemli bir rol oynadı. Oysa hem Orta Doğu hem de Batı ülkelerinde feodal aristokrasi, toprak ağaları köylüleri uyutmak için dine başvurdular. Dolayısıyla tüccar toplumları da din daha egemen hale gelmiştir. Dokuzuncu nokta, Çin'deki Hristiyanlık gibi Haçlı seferleri ve İslam'daki gibi cihat yaşanmadı. Çin halkı hiçbir zaman Konfüçyüs adına ya da Taoizm adına Haçlı seferlerini, savaşları yürütmedi. Çin hiç bugüne kadar hiçbir ülkeye saldırmadı. Son derece önemli. Ve en son çıkardığım 10. nokta, bu özellikle Çin ve Batı arasındaki farkla ilgili. Şimdi Batı kültüründen farklı olarak Çin kültüründe birey toplum ilişkisinde toplumun çıkarı bireyin çıkarından önce gelir. Bu nedenle birey merkezli düşünen batılı toplumlar ve yazarlar Çinlileri anlamakta zorlanıyorlar.
Oysa Batı'da birey merkezli ve rekabet egemen bir düşünce biçimidir. Çin'de ise toplumun çıkarı ve toplumsal harmoni egemen düşünce olaraktır, asırlardır süre gelmiştir yani. Şimdi Çin'de felsefe konusunda kitaplardan derlediğim bu 10 önemli sonucu ve düşünceleri sizlerle paylaştım. Şimdi bu noktayı tekrar dinlerseniz ve bunun üzerine düşünürseniz Çin'in Hristiyan ve Müslüman ülkelerden neden farklı olduğu daha belirgin bir hale gelir diye düşünüyorum. Şimdi Ekim ayında eşim Regina ile Çin'e gidiyoruz. Döndükten sonra görüşlerimde bir değişiklik olur mu? Onu bilemiyorum. Olabilir yani. Çünkü teori başka, pratik başka. Yalnız burada bir uyarıda bulunmak istiyorum. Şimdi geçmiş filozofları dizlerinin dibinde oturulacak gurularmış gibi, kutsal insanlarmış gibi ele almamak gerekir. En büyük sorun ve hatta en büyük tehlike ise daha önceki filozoflar, düşünürler karşısında zihinsel köleliğe yakalanmaktır. Zihinsel kölelik, bir başka deyişle entelektüel kölelikse hem felsefe dışı bir davranıştır, felsefeye yakışmaz. Hem de insanın kendi zihinsel gücünü küçümsemesine yol açar. Şimdi ben bazen Marx'ı ama daha çok Engels'i eleştirdiysem zihinsel açıdan köleliği kabul etmediğim için bunu yaptım. Eksik gördüğüm, yanlış gördüğüm noktaları eleştirdim. Burada yok Marx'ımız Engels'miş, bunu dinlemedim. Sosyalistlerin büyük bir çoğunluğu beni anlayamıyorlar. Ya niye bu adam Engels'i eleştiriyor diyor. Dolayısıyla Konfüçyüs karşısında da entelektüel köleliğe kapılacak biri değilim. Bunun böyle anlaşılması lazım. Şimdi bir Çinli filozofun Çin'de felsefe tarihi üzerine yazdığı bir kitaptan Çin medeniyetinde felsefenin yeri konusunda söylediği ve önemli gördüğüm bazı pasajlar okuyacağım. Akabinde de Konfüçyüs ile Hazreti İsa ve Hazreti Muhammed arasında kısa bir karşılaştırma yapmaya çalışacağım. Şimdi bu Okuduğum bu kitabı göreceksiniz ekranda. Bir sayfalık bir not almıştım. Okumak biraz sıkıcı olabilir ama bazen söylediklerimin anlaşılması için somut deliller önemli. Kitabı ekranda görüyorsunuz. O kitaptan alıntılar. Çin medeniyetinde felsefenin işgal ettiği yer, diğer medeniyetlerde dinin işgal ettiği yerle karşılaştırılabilir. Çin'de felsefe her eğitimli şahsın ilgilendiği bir şeydir. Eski zamanlarda eğer bir adam ne olursa olsun eğitilecekse onun alacağı ilk eğitim felsefe hakkında olurdu. Çocuklar okula gittiklerinde Konfüçyüsçü seçmeler, Mencius'un kitabı, Büyük Bilgi, Orta Yol Öğretisi hakkında adlarındaki dört kitap onlara okunması öğretilecek ilk kitaplardı. Bu dört kitap yeni Konfüçyüs felsefenin en önemli kitaplarıdır. İnsanın tabiatı esas itibariyle iyi cümlesi Konfüçyüs'ün öğrencisi bu Mencius'un felsefesinin ana fikirlerinden biridir. Çok önemli. İnsanın tabiatı esas itibariyle iyidir. Çin halkının hayatına Konfüçyüsçülüğü nüfuz etmiş olarak gören Batılılar için Konfüçyüsçülük bir din olarak görünür. Ancak gerçekte Konfüçyüsçülük mesela Platoculuk ya da Aristotelislikten daha fazla bir din değildir. Dört kitabın Çin halkının mukaddesi, kutsal kitabın mukaddesi olduğu doğrudur. Ancak bu dört kitapta ne yaratılış hikayesi vardır, ne de cennet cehennemin bir zikri vardır bu kitaplarda. Konfüçyüslük bir din olarak kabul edilemez. Oysa halk Çin'de üç dinin bulunduğunu söylemeye alıştırıldı. Konfüçyüslük, Taoculuk ve Budizm. Ancak gördüğümüz gibi Konfüçyüslük bir din değildir. Taoculuğa gelince, Taocu okul olarak isimlendiren bir felsefe olarak Taoculukla Taocu din arasında bir ayrım vardır. Bunu kitaptan isteyenler ayrıntıları okuyabilirler. Şimdi Çinler felsefeyle çok ilgilendikleri için dinle fazla ilgilenmediler. Onlar felsefe oldukları için dini değiller. Çin felsefe geleneğine göre felsefenin işi pozitif bilgiyi artırmak değil, Zihnin yüceltilmesidir. Bu son derece önemli vurgu. Din gerçekler hakkında bilgi verir. Fakat dinin verdiği bilgi, bilimin verdiği bilgiyle uyumlu değildir. Bu yüzden de Batı'da din ve bilim arasında çatışma oldu. Bilim ilerken din geri çekildi ve dinin otoritesi bilimin ilerlemesinin önünde geri çekilmeye başladı. Gelenekçiler bu olguya çok üzüldüler. Dejenere olduklarını düşünerek artık dindar olmayan insanlara acımaya başladı. Eğer dinin yanı sıra daha yüce değerlere ulaşmak için bir şeye sahip değilseler, gerçekten de acınmaları gerekir. İnsanlar dinden uzaklaştıklarında ve onun yerine geçecek hiçbir şeye sahip olmadıklarında yüce değerleri kaybederler diye eleştirirler gelenekçiler. Kendilerini dünyevi meselelerle sınırlamak zorunda insanlar kalırlar ve manevi değerlerle hiçbir ilişkileri olmaz. Bu gelenekçilerin görüşü ve kitap gelenekçilerin görüşüne şöyle bir cevap veriyor. Ancak çok şükür ki dinin yanı sıra felsefe de vardır. O insanlara yüce değerler ulaştırmanın bir yolunu sunar.